Hepinize merhaba, ben Duygu Aksan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim daha önce de uzman olduğum bir konu olan banka kredilerinden aslında bahsetmek istiyorum. Müşteriler ve emlakçı arkadaşlarım da bana oldukça soruyorlar. Müşterim konut alacak, ev alacağım, konut kredisi kullanabilir miyim? Artık konut kredisi yok diyorlar. Hayır, konut kredisi var. Hala konut kredisi kullanabiliyorsunuz. yüz yirmi aya kadar konut kredileri kullanılabiliyor. Fakat B D D K konut kredilerini belli tutar ve şartlara bağladı. Bu nasıl oluyor? Şimdi size bir tablo da ekliyorum. O tablodan da aslında kontrol edebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse, daha önce hiç eviniz yok. İlk defa ev alıyorsunuz. Siz, eşiniz, aynı evde yaşadığınız aile fertlerinizin hiç evi yok. İlk defa sıfır. Yani kimsenin oturmadığı müteahhitten sıfır bir ev alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bankaya gidiyorsunuz. Banka bunu ekspertizini yaptırıyor. Ekspertizi biliyorsunuz S P K lisansı olan uzman kuruluşlar yapıyorlar. Ve evin değeri yirmi milyon T L'ye çıktı. Burada banka artık enerji sınıflarını da kontrol ediyor. A, B ve diğer olmak üzere üç çeşit enerji sınıfı var. yirmi milyon T L'nin üzerinde çıkan evlerde ekspertiz değerinin yüzde altmışına kadar kredi kullanabiliyorsunuz. A sınıfı bir enerji sınıfına sahip bir ev ise, B sınıfı bir enerji sınıfına sahip bir ev ise yüzde elli beşine kadar kredi kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bunların hepsi yine bankadaki sizin kredibilitenize, daha önceki ödeme performansınıza, gelirinize de bağlı aslında. Yani bankanın bu tutarı onaylıyor olması lazım. Diyelim daha önce bir eviniz var, ikinci bir ev alıyorsunuz ama yine sıfır bir ev alıyorsunuz. O zaman da yirmi milyon T L'ye kadar ekspertiz değeri olan evlerde kredi kullanabiliyorsunuz. Yani yirmi bir milyon T L ekspertiz değeri çıktı, o zaman kredi kullanabiliyorsunuz. Ama yirmi milyon T L çıktı, o zaman ekspertiz değerinin yüzde on beşine kadar A sınıfı bir enerji sınıfına sahip bir evse yüzde on beşine kadar kredi kullanabiliyorsunuz. B sınıfı enerji sınıfına sahip bir ev ise yüzde on üç nokta yetmiş beşine kadar kredi kullanabiliyorsunuz. Bu tablodan bunu detaylı olarak kontrol edebilirsiniz. Ama yine aklınıza takılan bir soru olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben muhakkak cevaplıyor olacağım. Tabii ki bunların hepsi yaşayan bilgiler. Bugün için geçerli olan bilgiler. Değiştiği zaman sizinle ayrıca tekrar paylaşıyor olacağım. Bir de A, B ve diğer enerji sınıfları ne demek? Onlarla ilgili de yeni bir video çekiyor olacağım. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna tıklamayı, benzer videolar için kanalımı takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.